Evet gençler, geldik denk küme tanımına. Eşit kümelerde arkadaşlar tamamıyla aynı olacaktı. Ancak denk kümeler devreye girdiği zaman sadece eleman sayıları eşit olan kümelere ben ne diyorum? Denk kümeler diyorum. Eğer A ve B kümesinin eleman sayıları eşitse A B'ye denktir diyoruz ve denklik işareti arkadaşlar bu şekilde gösterilir. Şimdi arkadaşlar bu çok soru bankalarında olan bir durum. A'nın B'nin işte bir sürü madde vermişim. Öncelikle baştan böyle başlıyorum sakin sakin. Şimdi diyor ki alt kümelerinin kaç tanesinde Z eleman olarak bulunur diye bir ifademiz var. Şimdi arkadaşlar bakın lütfen çok dikkatli dinleyin bu soru tarzını. Arkadaşım toplamdaki alt küme sayısı 2 üzeri n ile gösterilirdi. Doğru değil mi? Şimdi arkadaşlar aslında alt küme mantığı da kombinasyondan geliyor. Onu sonra değineceğim bir miktar zaten size. Yani 2 üzeri n sayısının çıkış yeri kombinasyondur aslına bakarsanız. Ve bu kombinasyon mantığını öğrendiğiniz zaman hem kombinasyonda hem de diğer soru tarzlarında küme ile alakalı ciddi anlamda güzel böyle şeyler yaşayacaksınız. Fikrimizin böyle ya da ufkumuzun genişlemesi anlamında. Şimdi Z elemandır, Z eleman olarak bulunur diyor. Arkadaşlar bakın. Ben diyorum ki Z'yi diyorum eleman olarak çıkartsam. Arkadaşlar bakın Z'yi eleman olarak çıkartsam A kümesinden. Diyorum ki toplamda A, B, C, D, X ve Y şeklinde toplamda kaç farklı elemanım var? 6 farklı. Ben diyorum ki 6 farklı kümenin diyorum alt kümelerini yazsam. Mesela bunun alt kümelerinden bir tanesi X'tir. Tek elemanlarından bahsediyorum. Mesela bir tanesi nedir? Y'dir. Uyduruyorum 64 tane alt kümesi var. Hepsini yazamayacağım zaten 2 üzeri 6'dan. Mesela bir diğer alt kümemiz A, B, C'dir. Bir diğer alt kümemiz mesela nedir? C, D, X ve Y'dir gibi gibi. Bundan bir elemanlı, tabii bir deneyimiz var. Mesela boş kümede var. Doğru değil mi? Bir elemanlı, iki elemanlı, boş küme, kümenin kendisi. 64 tane böyle alt küme var. Şimdi diyorum ki ben diyorum Z'yi çıkartsam diyorum kümelerden. Yani A kümesinden çıkartsam. Geri kalan bütün kümeleri oluştursam alt küme durumlarını. Arkadaşlar hepsini oluştursam diyorum ve sonrasında canlar şunların hepsini teker teker gençler bu yazdığım kümenin teker teker Z eklesem. Z eleman olarak bulunur diyor değil mi arkadaşlar? O halde bakacak olursam eğer mesela diyorum ki canlar 6 tane farklı şeyin nedir onun ismi? X'in, Y'nin, boş kümenin, A, B, C'nin, C, D, X, Y'nin buradan buldum toplamda 64 tane alt kümeye. Z elemanını eklesem, bakın Z'yi eklediğim zaman hepsine Z'yi ekliyorum.
Z'yi eklediğim zaman Z'yi içeren alt kümeleri bulmuş oluyorum. Dolayısıyla arkadaşlar 2 üzeri 6'dan kaç gelecektir? Burası 64 gelecektir. Durum bu, mantık bu. Şimdi devam ettiriyorum, geldim burası 64'tü. Hepsinde aynı mantık kullanacağım. Z eleman olarak bulunmaz. Şimdi o halde diyorum ki Z'yi çıkarttım. Kümeden çıkarttım. Geri kalan toplamda kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine 6 tane eleman var. Ve bu 6 elemanla oluşan bütün alt kümeleri yazsam işte x'tir, xy'dir, bir elemanlı, iki elemanlı, boş küme, kümenin kendisi A, B, C, D, X virgül Y. Gördüğünüz gibi buradan toplamda 2 üzeri 6, 64 tane alt kümede Z eleman olarak bulunmaz. Yani eleman olarak bulunurla bulunmaz mantığı aynı şekilde denk geliyor. Şimdi <clears throat> geldim diyorum ki diğer soruda şunu söylüyorum. D eleman olarak bulunur, C bulunmaz diyor. Arkadaşlar bunu da sildim. Siz kaydedersiniz artık ya da durdurursunuz gençler videoyu. D diyorum kesinlikle bulunsun. Bakın D elemanını yine bir A şıkkında olduğu gibi D elemanını kümeden çıkartıyorum. C eleman olarak bulunmasın diyorum. C'yi de çıkartıyorum. Geriye kaç farklı eleman kaldı? A, B, X, Y, Z kaldı. Diyorum ki arkadaşım bunlarla oluşturulan toplamda 2 üzeri 5, 32 tane alt küme vardır. 32 tane alt kümenin içine D'yi eklesem o halde istenen ifadeyi bulmuş olurum. D'yi eleman olarak bulup C'yi eleman olarak bulmam. Mesela örnek vereyim A, B, X olsun. Uyduruyorum. Bu şunun bir alt kümesidir. Doğru değil mi? Ben buraya bir D elemanını eklesem C'yi zaten kesinlikle eklemiyorum. O halde arkadaşlar 32 tane alt kümenin içerisinde D eleman olarak bulunur, C eleman olarak bulunmaz diye bir şey söyleyebilirim ben çok rahat. Doğru değil mi? Durum bu gençler. Şimdi gençler geldim. Diyorum ki B ve C elemanları birlikte bulunur. Arkadaşlar B ve C elemanları birlikte bulunur. Aynı mantıkla götüreceğim şimdi işi. Şimdi canlar bakın. Diyorum ki B'de şimdi B'yi de çıkartayım, D şıkkındayım. Diyorum ki B'yi de çıkartayım, D'yi de C'yi de çıkartayım. Çıkarttım. Kaç farklı eleman kaldı? Toplamda 5 farklı. Bu 5 farklı elemanla yani A, X, Y, A, X, Y, Z ve D elemanı var. Bu 5 farklı elemanla alt küme oluştursam, sonra tekrardan B ve C'yi eklesem her ikisinde. Yani 2 üzeri 5'ten 32 farklı alt kümenin içerisinde B ve C elemanları yine ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bulunmuş oluyor. Doğru değil mi? O halde ne diyorum arkadaşım? 32 elemanda B ve C elemanları birlikte bulunur diyorum. Bakın mantık önemli. Tekrar söylüyorum. B ve C'yi çektim. Geriye 5 elemanlı bir neyim kaldı? Sildim daha doğrusu. Kümem kaldı. Ben bu kümelerde tekrardan bir alt küme oluşturuyorum. Kaç farklı alt kümemiz var? 32. Oluşturdum 32 alt kümeye. Mesela örnek veriyorum A, X, Y, Z.
32 tane alt kümenin içerisine tekrardan B ve C'yi de eklersem B ve C'nin birlikte bulunduğu alt küme sayısını elde etmiş oluyorum arkadaşım. Olay bu yani. Anlaşıldı umarım. Şimdi geldim E şıkkına. Şimdi E şıkkında gençler ne söylüyor? B veya C. Bakın V bağlacı farklı bir şeydi veya bağlacı farklı bir şeydi. Veya bağlacı arkadaşlar işlerin daha rahat olduğunu söyler. Rahat olacaksın. Şimdi B veya C dışında şimdi canlandırmaya çalış. Ben bütün alt küme sayısından B ve C'nin bulunmadığını çıkartırsam geriye B veya C'den bulunan kalır. B bulunabilir, C bulunabilir veya her ikisi de bulunabilir. E şıkkı bana bunu söylüyor. O halde toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 farklı elemanım var. Toplam alt küme sayısı 2 üzeri 7'den 128. Ben bunun tamamından B veya yani B ve C'nin her ikisinin de bulunmadığı olan, bakın bulunmadığı durum neydi canlar? Hemen bakıyoruz. B ve C'nin birlikte bulunmadığı. Ne yapıyorum? B ve C'yi siliyorum hemen. Geri kalan toplamda 5 farklı küme var. 5 farklı kümenin alt küme sayısını bulsam, yani 32. Bu nedir gençler? B ve C'nin bulunmadığı. Ben tamamından arkadaşım, tamamından ki B ve C'nin bulunmadığı şıkkı artık buradan da netleşmiş oldu. 32 tane arkadaşlar. Tamamından bunu çıkartırsam eğer geriye 96 farklı alt kümede B veya C elemanlarının ne olduğunu bulmuş oluyorum? Olduğunu bulmuş oluyorum. Doğru değil mi? Olay bu yani. Şimdi gençler geldim G maddesine. Şimdi A veya X bulunur diyor, Y bulunmaz diyor. Hemen bakıyorum arkadaşım. Öncelikle Y bulunmaz. Y'yi kümeden çıkarttım. Tamam mı? Toplamda artık yeni bir küme oluşsun. B kümesi. B kümesi A, B, C, D, X ve Z'den oluşuyor. A veya X bulunur. Yine aynı mantıkla, yani E şıkkındaki mantıkla tamamından tamamı 6 elemanlı. 2 üzeri 6'dan kaç gelir? 64 farklı neyi var? Alt kümesi var. Tamamından A ve X'in bulunmadığını, A ve X'i çıkartıyorum. Geriye kaç elemanlı bir kümem kaldı? 4 elemanlı bir kümem kaldı. 2 üzeri 4, 16 tanesinde A da X de bulunmayacak. Bunu çıkartırsam geriye kalan alt kümelerin içerisinde ne olmuş olacak arkadaşlar? 48 tane mi oluyor? 48 tanesinde gençler ne olmuş oluyor? A'nın veya X'in bulunduğu, Y'nin de bulunmadığı ortaya çıkıyor. Yani iş aslında mantık basit. Ya çıkıyor mu bazen şey yapabiliyorlar. Yani perkomla birleştiriyorlar gençler. Hani perkom başlığıyla birleştiriyorlar. Çünkü kümenin mantığı nereden geliyor? Kombinasyondan geliyor. Dolayısıyla belli olmaz yani işler. Şimdi geldim bir diğer alt küme örneğimize.
Yine aynı hatayı yaptım. Bir saniye canlarım. Şuraya geldim. Evet. Şimdi gençler yine aynı mantıkla bir tane daha sorumuz var karşımızda. A kümesi A, B, C, D, X, Y ve Z'den oluşuyor. B kümesi X, Y, Z'den oluşuyor. Diyor ki sen diyor bir D kümesi bulacaksın diyor. Şartımız da şu olacak diyor. B, D'nin alt kümesi olacak diyor. D de A'nın alt kümesi olacak diyor. Buna göre kaç farklı D kümesi yazılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyorum. Bir D kümesi var. Hop. Tamamdır. Bir D kümesi var. B, D'nin alt kümesi olacağı için kesinlikle X, Y ve Z bunlar olacak. Doğru mu? Kesinlikle olacak. D'de bunlar olacak. Peki arkadaşlar ben diyorum ki bu kesinlikle olacaksa eğer diyorum D kümesi. Sonrasında bilmiyorum ne olacağını. Ve D kümesinin de kimin alt kümesi olacak? A'nın alt kümesi olacak. O halde arkadaşlar şöyle söylesem, desem ki size hani D kümesi maksimum zaten A, B, C, D, X, Y, Z olabilir. Çünkü D'de A'nın alt kümesi olmasını istiyoruz. D'yi ben A'ya eşit kılarsam da A, A'nın alt kümesi olacağı için, yani her küme kendi kümenin alt kümesi olacağı için o yüzden sıkıntı yaşanmıyor. Diyorum ki ya diyorum A kümesinde o halde diyorum bakın A kümesini A, B, C, D, X, Y, Z. Ya diyorum bunlar kesinlikle olacaksa bir önceki çözdüğüm mantığın aynısı. Şunları kümeden silerim diyorum D kümesi için. Kaç tane farklı eleman kaldı? 4 tane. Diyorum ki bu 4 tane elemanla alt küme oluşturmaya başlarım. 2 üzeri 4'ten kaç tane alt küme oluşur? 16. Mesela bir tane örnek vereyim. C virgül D bir şeydir. Nedir onun ismi? C virgül D A, B, C, D ile oluşan bir alt kümedir. Veyahut arkadaşlar nedir? A virgül, B virgül, C virgül, D bunun bir alt kümesidir gibi. Eğer diyorum ben bu 16 tane hepsini yazmayacağım. 16 tane alt kümenin içerisine şeyi eklersem, X, Y, Z'yi eklersem, bakın eklediğim zaman X, Y, Z, C, D oluyor. Örnek veriyorum sadece. X, Y, Z, A, B, C ve D oluyor. Gördüğünüz gibi eklediğim zaman bu 16 tane farklı kümeye B kesinlikle zaten bu D kümesinin bir tanesi, bu D kümesinin bir diğeri. B, D'nin alt kümesi oluyor. Aynı zamanda D de kimin alt kümesi olmuş oluyor? A'nın. Dolayısıyla arkadaşlar toplamda kaç farklı alt küme yazılabilir? 16 farklı alt küme yazılabilir diyoruz canlarım. Olay bu yani. Zor değil. Mantığı öğrenmek lazım. Mantıkta ise benim söylediğim şekilde böyle sakin sakin. Mesela dinledikten sonra videoyu tekrardan kapatıp mutlaka düşünmenizi istiyorum. Eğer düşünmezseniz, ezbere giderseniz üzgünüm. Ortalama 3 saat sonra unutacaksınız bu bilgiyi. Çünkü bu durum birazcık pislik bir durumdur. Birazcık böyle sindirmeniz lazım bu bilgileri canlar. Şimdi geldik. Bir tane daha örnek var. Alt kümelerinin kaç tanesinde A bulunur, R bulunmaz diyor.
Arkadaşlar hemen bakıyorum. A bulunacak, R de bulunmayacak değil mi? Her ikisini kümeden sil. Geriye B, D, K ile oluşturduğun arkadaşım alt kümelerin tamamına A'yı eklersen R'yi zaten eklemiyorsun. Aynı mantıkla 2 üzeri 3 yani 8 tane kümeye A'yı eklersem oluşturdum teker teker. R'yi zaten eklemiyorum. O halde A'nın olduğu, R'nin de olmadığı biz neyi bulmuş oluruz? Alt kümeleri bulmuş oluruz canlarım. Olay bu yani.